Yüce Allah'a O demek günah mı? Niye günah olsun? Huvallahu, o işte o. Hu, huvallahu, o Allah'tır. Huve o anlamına geliyor. Allahu Allah'tır. <laughs> Yani. Ona sığındım. Kim? Allah. Beni yaratan O. Kim? Allah. Rızkımı veren O. Kim? Allah. Yürümemi sağlayan kim? Allah. Bana şifa veren kim? Allah. O. Değil mi? Sıkıntımı gideren O. Allah. Babamı annemi yaratan O. Saygısızlık değil ki. Heh. Huvallahu Celle Celaluhu. Şanı yücedir. Kudreti, azameti büyüktür. Her Allah dediğinde Celle Celaluhu demek e, dense iyi olur da de, diyemiyoruz konuşurken tabii ki sözlerimizin arasında. Her Hazreti Muhammed dediğimizde sallallahu aleyhi ve sellem iyi olur. Bazen e, onun için mesela İbn Abbas e, hayatta bir kez illaki söylemek, Aleyhisselatü Vesselam'ı söylemek farzdır diyor. Diğerlerinde de edeben, adab itibariyle söylemesi güzel olur diyor. Dikkat edeceğiz. Efendimiz'e karşı ede- edepsizlik yapmayacağız, saygısızlık yapmayacağız. Yapmak isteyenlere de müsaade etmeyeceğiz. Peygambere küfredene haşa kimse ya efendim fikir hürriyeti. Ne fikir hürriyeti ya? Senin fikrin bassın. Ne fikir hürriyeti? Peygambere küfür etmenin fikir hürriyeti olur mu ya?